Herkese Valchan'dan Selamlar Dostlar. Bugün size normalde gerçek bir mezarın teyidini yapacaktım fakat gradiometremi kullandığım telefonun şarjı bitmiş. Burası 2. Makedon İmparatorluğu'na ait bir kalıntı. Bunun sebebi buradan çıkan emareler gösteriyor bunu. Bunların hepsi büyük ihtimalle mezar veya işte yaşam belirtisi. Şimdi şu karşıda görebiliyor musunuz? Ağacın altında eşilmiş bir yer var. Burası cihazların toprak ayarı tutmamasının en güzel örneklerinden bir tanesi. Toprağın kaç katman olduğunu size göstereceğim. Şöyle ki arkadaşlar, burası örnek veriyorum. İşte toprak, altında işte yüksek mineralli taşlar, işte altına tekrar farklı bir tür toprak var. Bunu açılan bir yerde göstermek istedim size. Mesela bu çalışılmış yerden çıkan bir parça bu. Gördüğünüz gibi hani bu doğal bir taş değil. Tuğla parçası bildiğiniz. Yüksek işte mineral içeren bir parça. Buranın Makedon İmparatorluğu olduğuna dair en büyük belirti, size bir olay anlatayım. Bir arkadaşımız var bizim. Buralara geliyor oturmaya, kahve içmeye böyle arkadaşlarıyla beraber. Burada işte burayı eşelerken böyle toprakta burada otururlarken bir tane sikke bulmuş. Makedon İmparatorluğu'na ait. Şimdi ben buranın içine gireceğim. Allah izin verirse. Şöyle gireyim. Arkadaşlar. Şöyle toprağın en güzel yapısı bu. Herkes işte bayileri, firmaları, işte bu cihaz toprak ayarı tutmuyor, bu cihaz çalışmıyor diye cihaz üreticisi firmaları ve bayileri suçluyor. Arkadaşlar toprak burada 3 çeşit gördüğünüz üzere. Bakın normal toprak, kara toprak. Altına iniyoruz. Örnek veriyorum bir pulse cihaz, bir pulse cihaz buradan aşağıya zaten iner. Buraya kadar indi. Buradan sonra bakın arkadaşlar hemen değişiyor. Taş tabakası geldi önümüze. Altta sarı toprak. Şimdi yukarıdan biz toprak ayarı yaparken buraya uygun toprak ayarı yapıyoruz. Yani cihazımız bunu baz alıyor. Fakat başka bir yere gittiğimizde işte yukarıya sarı toprak geliyor. Bu tekrar ayar yapmak zorunda kalıyoruz. Cihazınız toprak ayarı tutmadığı yerlerde arazide çeşitlilik gösterebilir bu toprak. Toprak ayarı tutmadığı yerde cihazınızın tekrar frekansını düşürebilirsiniz. Veya işte ne bileyim tekrar toprak ayarı yapabilirsiniz. Özelden bunları çok sordunuz bana, hani cihazın toprak ayarı falan tutmuyor. Görüntülü arayıp yardımcı olduklarım da oldu. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Şimdi gelelim İskender'in çubuklarına. Bu çubuklar Severus Alexander'ın çubukları arkadaşlar. Ben bu çubuklarla gezdim bayağı ve bu çubukların bir tepkisi var ve ben bu tepkiyi sadece burada aldım. Arkadaşlar, diyelim ki şimdi ben zaten göstereceğim size. Burada bu çubukların, burada mezar var kardeşim, burada kemik var dediği bir yer var. Bir yer değil aslında. Burası zaten dediğim gibi nekropol, yukarıda komple mezarlar var. Şimdi arkadaşlar bu çubuklar normalde mezar gördüğü zaman önce açılıp sonra kapanıyordu. Ben bunu ustama sorduğumda hani ben de sürekli çubuklar kapanıp sallanıyordu dedi. Hani minerale gitmiş olabilir. Ama çubuğun gerçek mezar tepkisini ben burada anladım. Şimdi göstereceğim. Ben yerini biliyorum zaten. Çubukların bana söylediği bir yer. Bak çevirdi. Tekrar çevirdi. Gördünüz mü arkadaşlar? Burası bir mezarlık alanı. Havada sıcak. Tripod da kayıyor sürekli. Kusura bakmayın. Şimdi bir daha geliyorum. Bakın. Açtı, kapattı, salınım yaptı. Bakın. Bıraktım. Yani şu an bir ölçü aldığımızda zaten normal bir mezar boyutuna geliyor. Size bundan sonraki videom Legend'la olacak. Legend'ı getirdim. Şu an o tarafa dönemiyorum pek. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Ben size işte bana özelden yazdıklarınızın cevaplarını vermek istedim. İşte Severus'un çubukları nasıl, işte nasıl kullanılıyor gibisine. Umarım izler beğenirsiniz. Hoşça kalın.